Yarın olası bir erken seçim durumunda kim oy kullanır?
Büyük ihtimal CHP tarafına kullanırım. Yani kim güçlü bir aday çıkarsa ortak bir koalisyonda işte İyi Parti, CHP, tabii tabii Millet İttifakı.
Millet İttifakı diyorsun. Sizin gönlünüzde geçen bir aday ismi var mı Millet İttifakı için?
Vallahi benim siyasetçilerden tuttuğum bir Muharrem İnce'yi bilirim. Birkaç tane CHP içerisinde milletvekili var. Bunlardan bir tanesi de İmamoğlu'ydu zamanında. Aykut Erdoğdu'ydu. Ama Muharrem İnce tabii gönlümüzde yatan ilk isimdir. İlk isimdir. Siyasetçilerden bir numarayı onu koyarım açıkçası.
Yaparlar mı aday?
Büyük ihtimal yapmazlar diye düşünüyorum.
Kendine parti kurdu artık.
Evet, CHP'den çünkü istediği yolu bulamadı maalesef. Aslında Kılıçdaroğlu zamanında Muharrem İnce'ye bıraksaydı yerini daha sağlıklı bir CHP olurdu ama şu anda CHP'de inanmayan bir kesim var açıkçası. Yani ciddi bir kesim de inanmıyor yani. Sırf Kılıçdaroğlu görevde diye.
Peki son iki gündür videolar dönüyor. Görmüşsünüzdür. Hükümet istifa, AK Parti istifa diye sokakta bazı videolar görüyoruz.
Evet, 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 evet doğru.
Bu videolar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bir istifa gelir mi? Bu videolar doğru mu? O da var. Şimdi doğruluğu da tam şey olmadı.
Şimdi şöyle bir durum var. İstifa çok erdemli bir kurum. Maalesef bizim Türkiye'de insanlar ne yaparsa yapsın istifa mekanizması çalışmıyor. Bir ikincisi sokaklara çıkıp evet halk hükümeti istifaya çağırabilir ama bunu provoke edecek, bunu da lehine kullanacak bir kesim olduğunu da düşünüyorum. O yüzden halkın herhangi bir protestosunda da dikkatli olması gerekiyor. Polisine, savcısına, işte kolluk kuvvetine herhangi bir güç gösterisinde bulunmadan demokratik hakkını kullanabilir, çağırabilir. İstifa çağırıyor, doğru mu? Memleket zor bir süreçten geçiyor. Artık bu hükümetin şeyi kalmadı, kredisi kalmadı diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Çok Ben yarın olası bir erken seçim durumunda kim oy kullanırsınız?
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Şu anda erken seçim olsa kime oy kullanırımdan önce kimin ne projesi var? Bu hükümet gitsin de başka kim gelirse gelsin değil de bizim şu projelerimiz var. Biz bununla ilgili geleceğiz. Bunları size vaat ediyoruz diyeceğiniz birisi var mı? Hiç duydunuz mu? Yeter ki gitsinler de ne olursa olsun. Yani tufandan sonrası ne olursa olsun. Bu şeyle, bu kafayla biz hiçbir yere gelemeyiz. Hepimiz Müslümanız elhamdülillah diyoruz. Ama ufacık ayağımıza bir şey bassa hemen yandım Allah diyoruz. Doğru mu? Dolara koşuyoruz, marka kokuşuyoruz, peynire koşuyoruz. Ondan sonra diyoruz ki Çanakkale'de övünüyoruz bir tas çorbayla 3 gün savaşıyorlardı diye. Bu ne peyriz, bu ne lahana turşusu. Demek ki bizim halkımızı, insanları rahatlığa alıştırdılar. Şimdi ellerinden küçücük bir oyuncağını aldı mı yandım Allah diye bağırmaya başladı. Benim diyeceklerim bu kadar. Bu insanlık anca böyle yani anca şöyle bak burnumuzun dibine 2000 tane 3000 tane tank getirdi adamlar.
Kime karşı getirdi bunu ya? Senin burada ne düşmanın var? Kime karşı düşmanlık yapıyorsun? Neye düşmanın var? Yani sana kim saldırdı da geldin buraya 5000 tane tank getirdin? Bilmem 300 tane şey getirdin. Kimse sormuyor bunu, sorgulamıyor. Hayret ediyorum ben buna. Vallahi hayret ediyorum. Siz hayret etmiyor musunuz? 1500 kilometre, 15.000 kilometre öteden adam burnumuzun dibine 3000 tane tank savaşa gider gibi, savaşa gider gibi. 300 tane saldırı hükümeti, bilmem kaç tane o F-35. Hala daha diyoruz ki bizim karnımız aç, cebimiz delik. Ondan sonra Çanakkale'de bir tas çorbayla 3 gün savunuldu. Senin onun torunu değilsin o zaman. Boşuna konuşmayalım biz. Biz boşuna konuşmayalım. Biz cebimize mahkum olmuş insanlar olduk. Cebimize mahkum olmuş insanlar olduk. Vatanımızı düşünmez olduk. Herkes bakın burada akşam ne yiyeceğim derdinde.
Peki efendim biz şu an bunları düşünmeyeceksek yani o zaman dedelerimiz niye öldü?
Ya ha.
Biz şu an bunları çekmeyelim diye. Madem şu an biz bunları çekiyoruz.
Çekmeyelim diye değil, bize vatan bırakmak için şey yaptı. Vatan bırakmak için. Düşünmediler benim çocuğum aç mı kalacak, yetim mi kalacak, şey mi değil. Vatan bırakmak için bizim için savaştılar. Şimdi biz para kazanmak için savaşıyoruz. Vatanı düşünen yok. Vatan parçalansın da benim cebim dolsun. Bak 5 tane aile var diyoruz değil mi? 75 senedir Migros var. 20 senelik BİM var. Bilmem kaç senelik şeyler var. Diyor ki bu sene ben zarar mı edeyim? 75 senedir bu halktan para kazandın sen. Bir senede zarar et Allah aşkına ya. Hayır olmaz. Ben cebimi düşünürüm. Benim çoluğum çocuğum ne olacak diyor. Benim ondan kaygım var. Ulan Türkiye senin be. Hangi taşın altına atsan çıkıyorsun televizyonda diyorsun ki halk sokağa çıksın. Bir gol yüzünden. Futbol hata oyunu değil mi kardeşim? Sen milleti ne galeyana getiriyorsun? Hakem de hata yapacak. Futbolcu da hata. Kendi futbolcunun hata yaptığı zaman, gol yediği zaman millet sokağa dökülsün diyor musun? Böyle bir şey olur mu? Bir maç yüzünden milleti sokağa dökmek isteyen insanlar var. Ya artık benim diyecek bir şeyim yok. Evet ekonomi kötü. Memnun muyum? Değilim. Ama memnun değil diye de kaos yaratmaya hakkım yok. Biraz da bu zenginler Allah rızası için şu gariban halkın sesine düşsünler. Hala daha diyor ki 4000 lira olursa asgari ücret, ben diyor o zaman 500 kişiyi çıkartırım işten. Böyle tehdit ediyorlar bizi.
Etmiyorlar mı? Çıkın. Vestel'in sahibine bakın. Aynen onu söylüyor. Bütün büyük şeylere bakın. Onu söylüyor. Ver kardeşim. Asgari ücret adı üstünde. En altı şey. Sen 6.000 lira verdin de devlet sana hayır mı dedi? Hayır mı dedi kardeşim? Soruyorum sana. Sen bana bir sor.
4000 lira ya da 6000 lira olursa bu fiyatları bırakırlar mı?
Hayır olmaz. Olmaz. Sonuç o değil. Sana 10.000 lira verse alttan gene yükseltecek.
Yani yine aynı şey olmuyor.
Gene yükseltecek. Ne yapalım?
Bizim için önemli olan alım gücünün yükselmesi.
Ya alım gücünü ben yükseltince adamlar diyor ki nasıl olsa alım gücü yükseldi, ben de zam yapayım. Öyle değil mi kardeşim? Ya öyle yapmadılar mı? Ceza verdik, ne oldu? Sen bize ceza kesersen ben de halka keserim. Bak 100 lira yaptı ya. Bana şeyde indirim yapmış terlikte. Milletin terliğe mi ihtiyacı var, yemeğe mi ihtiyacı var? Bakın bir şeyinde de bir tane yiyecek unsurunda indirim var mı? Bakın diğerlerine yok. Ama biz burada ne konuşuyoruz? Ne projen var kardeşim, bana onu getir. Vallahi vereceğim. Projen yok. Gitsinler de ne olursa olsun. Tufandan sonrası benim. Yalan mı? Soru sordun, cevabını veriyorum. Varsa sorun daha söyle, cevabını vereyim.
Yok abi, teşekkür ederim. Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Efendim yarın bir seçim olsa kime oy kullanırız?
İyi Parti.
Neden İYİ Parti?
Daha çok güven veriyor. Evet.
Efendim, yaklaşık 1-2 hafta önce İYİ Parti Grup Başkan Vekilinin bir hadisesi olmuştu, hatırlar mısınız? Lütfü Türkkan.
Onun ne suçu var?
Bu yani bir şehit yakınına küfür etti, hakaret etti.
Küfür etmedi.
Küfür etti efendim.
Ya sen onun geçmişini biliyor musun?
Yok geçmişi değil. Bu sizi sarstı mı diyecektim.
Geçmişte Meral Hanım'a yaptığı terbiyesizlikler, mahkemede hüküm giydiğini, hapse gireceğini ve onun A Haber tarafından oraya özellikle getirildiğini, bunları görmüyorsunuz değil mi?
Efendim yok, biz soru soruyoruz sadece. Biz İYİ Partili de değiliz, başka bir partili de değiliz.
O zaman bunu şey yapın, yayınlayın.
Tamam, yayınlayacağız. Siz
Üstelik Meral Hanım onu görevden aldı yani daha ne yapsın?
yok hayır. Bu sizi acaba İYİ Parti'ye olan güveninizi sarstı mı diye soruyorum sadece.
Hayır, hiçbir şekilde sarsmadı.
Efendim madem böyle bir insan kendisi, neden bu zamana kadar partide tutuldu? Mesela geçen sene de bir şehit yakınıyla ilgili bir sorunu vardı. Hatırlıyor musunuz?
Bakın, Recep Tayyip Erdoğan şehitlere sürekli hakaret etti. Bunlar niye hiç unutuluyor? Şehitlere kelle dedi, askerlik yan gelip yatma yeri mi dedi.
Onları da soruyoruz. Hepsini soruyoruz.
Bu işin doğasında var dedi.
Köylüye ananı da al git dedi.
Evet. Peki.
Hepsini soruyoruz efendim.
Tamam işte ben de onu diyorum.
Bir şeyden çekinmemiz yok. Hepsini soruyoruz.
Ya kardeş yani şimdi insanlar, ben İYİ Parti'ye vereceğim.
Ben İYİ Partiliyim dediniz diye bunu örnek verdim sadece.
Çünkü işte ülkenin düştüğü durum, şu son günlerde yaşanan bu doların, her şeyin fırlaması, insanların aç susuz kalması. Yani bu iyi bir yönetim olsa insanlar AK Parti'ye de verir. Ki zaten 20 yıldır da verdiler. Ama maalesef iktidar buna layık olamadı.
Geldiğimiz durumu nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Yani solumuz karanlık. Herkes endişe içinde.
Herkes korku içinde. Bu kışı nasıl geçireceğiz derdinde. Şimdi ben geçen 3 ay önce 20 liraya aldığım 3 tane baharatı 80 lira ödedim. Bak yemin ediyorum 80 lira ödedim. İşte aldığımda 250 gram 3 tane baharat.
Aynısını aldınız 20 liradan 80 lira.
Yani buna göre herkes de fırsatçılıktan istediği kadar zam yapıyor. Hani halkın sahibi? Hani televizyonda dedi ki bunu dövizden dolayı zam yapanların canını okuyacağız dedi. Hiçbir kontrol var mı? Herkes bildiği gibi satıyor. Olan
Serbest piyasa diyorlar ona da. Ona serbest piyasa diyorlar.
ya bu serbest piyasa olur mu kardeşim? Yani şimdi biz olağanüstü dönemden geçiyoruz. Bir pandeminin verdiği rahatsızlık var. Değil mi?
Ekonomik zorluklar var tabii ki.
Yani bu kontrolsüz olmaması lazım. Madem her şey bu kadar döviz her gün fırlıyor. Artı bundan ihracatçı da şikayetçi. Onun da ithal girdileri artıyor. Yani onun için kardeşim bu iktidar yoruldu. Kesinlikle zamanı ve seçime gitmeliler.
Değişim zamanı geldi diyor. Erken seçim bekliyor musunuz? Sizce olur mu?
Bence olmaz. Çünkü korkuyor, kaybedecek. Bütün anketlerde belli. Bu durumda gitmemek için elinden gelen her şeyi yapacak.
Peki bu son 2 gündür böyle bir gençlerde birkaç şehirde birkaç noktada birkaç video yayınlandı. Hükümet istifa vesaire diye. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce istifa gelir mi? Pek hani erken seçim bile olmaz diyorsunuz ama.
Bakın bu iktidar ileride hesap sorulur korkusuyla asla seçime gitmeyecek. Bu sokağa çıkmalar da onların istediği bir şey. Ya bu şeyler unutulsun. Hayat şartlarının zorluğu bir ayaklanma olsun ve biz bunları ezelim gibi şeyleri var, düşünceleri var. Onun için sağduyulu liderler taraftarlarına sokağa çıkmayın diye kesin talimat verdiler.
Çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldım.
Ben teşekkür ediyorum. Umarım yayınlarsınız.